Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni Başlayanlar serisinin ikinci videosuyla yine karşınızdayım. Ee, bu videomda daha önceden hazırlamış olduğum on soru ile doğru ve hızlı şekilde kasılmanın yollarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada bu benim referans hesabım. Daha önce de videomda e, bununla çekmiştim. Yeni başlayanlar videosunu bu hesapla çekmeye çalışıyorum arkadaşlar, daha iyi e, anlamanız için. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar oyunla ilgili bir web sitesinden bahsetmek istiyorum. Tamamıyla yerli bir web sitesi. Hemen web sitesine geçelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar web sitesinin ismi raid heroes blogspot nokta com. Tamamıyla Türk yapımı bir web sitesidir. Oyundan bir arkadaşımızın emeğiyle yapıldı. Gayet güzel, detaylı bir şekilde anlatmış her şeyi arkadaşlar. Şöyle örnek vereceğim bir tanesine girelim. Ee, kutsal düzene girelim. Burada e, arkadaş tüm şeyleri e, detaylandırmış. E, kahramanları efsanevi, epik ve nadir şeklinde detaylandırmış arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir tane kahramanınız, elinizde olan ustalığını veya kalıntısını ne takmanız gerektiğini bilmediğiniz bir kahramana giriyorsunuz. Örnek veriyorum, biz Atel'e girelim arkadaşlar, bakalım. Gördüğünüz gibi sayfada açıldı. Genel yine bakışını anlatmış. Genel istatistiklerinden bahsetmiş. Derecelendirme puanından bahsetmiş arkadaşlar. Becerisini anlatmış. E, kalıntı kılavuzundan bahsetmiş. Arena olarak ne kalıntı takılması gerektiğini, e, istatistikler vesaire. Öncelik kalıntı istatistiklerinden bahsetmiş. Yine ustalığını vermiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nasıl açmanız gerektiğinden bahsetmiş. Burada arena ve sefer için gerekli ustalığından bahsetmiş. Burada da klan boss için ve zindan için e, ustalığından bahsetmiş. Gayet güzel bir web sitesi. Güzel olmasının en güzel e, yanı Türkçe olması arkadaşlar ve e, tamamıyla Türk yapımı olması. Bizim oyundan bir arkadaşımızın e, bir web sitesi. O yüzden buraya girerek istediğiniz kahramanların e, kalıntı ve ustalığından e, bakarak yapabilirsiniz. Onun yanı sıra yine e, kılavuzlarda güzel şeyler var arkadaşlar, bilgiler. Onun yanısına, yanı sıra oyun rehberi var arkadaşlar. Buradan da işinize yarayacak birçok bilgiler vardır. Bunlara da erişebilirsiniz. Dediğim gibi gayet güzel bir web sitesi. O yüzden e, kullanmanızı tavsiye edebilirim. Açıklama, açıklamalar bölümünde de ben bu web sitesinin linkini bırakacağım. Dilerseniz oradan direkt erişebilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hangi kahramanı kasmalıyım sorusuna zaten daha önce yanıt vermiştim. Bu kanalımda bir video var. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İlk ona giren e, nadir kahramanları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ilk ona giren epik kahramanlar da hazırlamıştım. O, o videoya da bakarak oradaki epikleri de kasabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde problem olmayacaktır. Onun dışında setlerini ve ustalığını nasıl açmalıyım, bunun mantığı nedir sorusuna gelecek olursak örnek olarak göstereceğim şöyle size bir tane kahraman. Kutsal düzene girelim, fark etmiyor.
Bir tane nadir kahraman seçelim. Destek kahramanı. Kahramanlar destek, saldırı, H P ve e, savunma şeklinde dört tane oluyor. Bunların özellikleri zaten e, skill'lerinde yazacaktır arkadaşlar. Bir düşmana saldırı diyor. Bu saldırıda atağa göre. Altta atağa var. Atağa göre hasar veriyor. İkinci skilline bakıyoruz arkadaşlar. Düşmanın e, iyileştirmesini atağa göre yapıyor. Atağa göre orantılıdır. Bu da yine atağa göre orantılı. Bu da üçüncü skill arkadaşlar. Tüm düşmanlara saldırır. Tüm müttefiklere verilen hasarının yüzde yirmi beş oranında iyileştirir. Bu da yine atağa göre arkadaşlar. Düşmana vereceği hasara göre de müttefiklerini iyileştiriyor. Yani bu kahraman tamamen atak üzerine ama aynı zamanda müttefiklerini de iyileştiriyor. O yüzden bu tarz kahramanlara biz kalıntı olarak atak tarzı şeyler, kalıntılar tercih etmeliyiz. Yani vuracağı hasarı yükseltmeliyiz. Aynı zamanda kalıntılardan da atağını yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü ikinci skillinde bu kahraman atağa göre e, müttefik H P'sini can, e, iyileştiriyor. O yüzden e, kalıntı da bu şekilde dizilmesi gerekiyor. Önemli olan eldivenin e, istatistikli olması, yani yüzdeli olması. Eğer eldivene kritik damage falan takabilirsiniz bu tarz kahramanlarda. Ne kadar yüksek hasar, hasar vurursa o kadar iyi e, müttefikleri e, canlı tutacaktır. E, onun dışında göğüslüğünü de yüzdeli atak olarak takmamız gerekiyor. Kesinlikle H P yüzdesiz atak takmayın göğüslükler arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu tarz kahramanların da yine aynı şekilde ayakkabısı hız olması gerekiyor. Hızını da e, ayakkabısını da hız şeklinde vermemiz gerekiyor. Ustalığına gelecek olursak ustalığını kesinlikle saldırı ve e, canlandırma yaptığı için, şeyde iyileştirme yaptığı için destekten H P verebilirsiniz. Daha iyi e, canlandırma şey yapar, e, iyileştirme. Onun dışında biraz daha dayanıklı olsun diyorsanız onun yanına da ustalığını saldırı ve e, savunma yapabilirsiniz. Ama kesinlikle atak şampiyonu, şey atak kahramanı olduğu için kesinlikle birinci ustalığını atak açmamız gerekiyor. Atağını yükseltmemiz gerekiyor bu, bu tarz kahramanların. Yani bunun mantığı bu şekildedir. Evet, seferde nerede ve nasıl yem kasmalıyım? Arkadaşlar sefer bölümüne giriyorum. Size göstermek için. Acımasız bölümünün on ikinci kısmının, şurada açılmadım ama on ikinci kısmının altıncı bölümünde e, X P ve yem olarak daha güzel e, kasabilirsiniz burada. Hem X P olarak yüksek veriyor, gümüş olarak da yüksek gümüş alıyorsunuz. Aynı zamanda seferdeki çıkan kalıntıları hiçbir şekilde kahramanınıza takmayın. Onlar gereksiz bir kalıntı. Eğer e, zor durum, yani ihtiyacınız olmadığı durumda direkt satın arkadaşlar bu seferden çıkan kalıntıları. E, yani onun dışında buradaki kalıntılarla hiçbir şekilde iş yapamazsınız zaten. Bizim için önemli olan zindanlardaki kalıntıları düşürmek. Onunla ilgili zaten şimdi söyleyeceğim size ilerleyen dakikalarda.
Seferde yem kasarken sıradan kahramanları tercih etmemiz gerekiyor. Yine kutsal düzene giriyorum. Sıradan kahramanlar bu yeşil olan kahramanlar. Bunları e, seferde yirmi levele getirip yine iki tane yeşil kahramandan verip üç yıldıza çıkarıp o şekilde devamlı kasarak beş yıldıza çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında bu kahramanları pek e, kasmanızı tavsiye etmem. Çünkü yeşil varken bunlara hiç girmeyin. Bunları da yeşilin eksik kaldığı yerlerde yemleyip bunların levelini atlat, atlatabilirsiniz. Onun dışında nadir kahramanlardan da işe yaramaz kahramanları, masum kız gibi mesela örnek veriyorum. Bunları da e, yemleyebilirsiniz. Yalnız bunların hepsinden birer tane birer çeşit elinizde bulundurun. Mahzeninize koyun. İlerleyen zamanlarda füzyon e, etkinlikleri geliyor. O etkinliklerde bu kahramanlardan isteyecektir arkadaşlar yani. Şimdi füzyona girdiği zaman e, bir efsanevi kahraman, örnek veriyorum altından sekiz tane nadir kahraman çıkıyor. Örnek veriyorum elinizde yedi tanesi var ve bir tanesini siz yemlemiştiniz daha önce. Örnek veriyorum savaş rahibini yemlediniz. Ve bu da sizin için çok büyük bir sıkıntı oluyor. Bunu kahramanı o sıra bulamıyorsunuz. O yüzden kesinlikle her çeşit kahramandan, nadir de olsa her çeşit kahramandan mahzenizde birer tane bulundurun. Diğer kalan ikinci kahramanları yemleyebilirsiniz nadir olsa. E, aynı şekilde bunlar epik için de geçerli arkadaşlar. Epiklerden de kesinlikle yemlemeyin. E, özellikle hışlık şampiyonlarını hiç yemlemeyin. E, onlarda da dediğim gibi hem e, füzyon görevi olabiliyor. Aynı zamanda epiklerde debuff da geliyor arkadaşlar. Yani özelliğini arttırıyorlar kahramanın. O yüzden değişebiliyor kahramanların özellikleri. E, kesinlikle birer tane elinizde tüm kahramanlardan bulundurun. Diğerlerini yemleyebilirsiniz onun dışında. Evet, kesinlikle vazife yapmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar hızlı vazifeler yapmaya başlarsak yargıcı almamız da o kadar çabuk olacaktır. O yüzden alt, gördüğünüz gibi alt ödüller de çok güzel vazifelerin, özellikle üçüncü ve dördüncü bölümlerdeki vazifelerde çok güzel mor taşlar, mavi taşlar falan veriyor. O taşlarla da güzel kahramanlar çıkartabilirsiniz. O yüzden vazifeler hızlı bir şekilde geçmeye çalışın arkadaşlar. Vazife yaparken de dikkat etmeniz gereken şeyler var. En basitinden örnek vereceğim bir tane arena arkadaşlar. Arenayı kesinlikle eksiksiz olarak günlük yapın. Günlük puanlarınızı bitirin, arena puanlarınızı. Çünkü büyük salondaki e, şeylerden örnek veriyorum. Vazifede diyecek ki size İsa işte büyük salonunda bir tane büyüyü dördüncü seviyeye çıkartın. Bu madalyonları da harcamamanız gerekiyor. Çünkü o vazife geldiğinde büyü salonundan bir tanesini, büyük salondan bir tanesini dördüncü seviyeye çıkartmanız gerekecek. O yüzden de madalyonlara ihtiyacınız olacak. Kesinlikle böyle dağıtmayın bir bir diye. Örnek veriyorum, ata ilk başta isabetlere de başlayın. İsabetler önemli çünkü isabetleri ilk başta birinci isabetinizi devamlı yükselt, yükseltmeye çalışın ve vazife gelmeden de e, madalyonlarınızı kullanmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, setler kahramanlara taktığımız kalıntılardır. Bunları nereden kazanırız, nereden e, kazanabiliriz diyecek olursanız setleri zindanlardan kazanabilirsiniz. Oralardan düşürebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ejderha yuvasında e, buralardan setleri düşürebilirsiniz. Yalnız on üçüncü bölümün altında set arama, arayışına girmeyin. Kesinlikle e, enerjinizi bunun için harcamayın arkadaşlar. Zaten oyunun başında ol, olacağınız için size oyunun günlük verdiği setleri kullanarak idare edin. Çünkü on üçüncü bölümün altında vereceği setler çok kötü. Örnek veriyorum, üç yıldızlı bir sete girdiniz. Buna girdik. Buradan üç yıldızlı bir set bizim hiçbir şekilde işimize yaramayacaktır. Boş yere on altıncı seviye yükselteceksinizdir. İlerleyen zamanlarda bir tane altı yıldızlı set, set bulduğunuzda onu çıkartıp tekrar gümüş harcayacaksınız. Yani onun için hiçbir şekilde gümüşünüz ve enerjinizi, zamanınızı harcamayın. Buralarda da vazife zaten geldikçe bu bölümlere geçersiniz. Onun dışında girip burada onuncu bölümde, dokuzuncu bölümde set kasmanın bir hiçbir anlamı yok. En az on üç, on üçüncü bölümün ve üstündeki bölümlerde set kasabilirsiniz. Çünkü burada altı yıldızlı bir set kazanma şansınız var. Ve e, en az minimumda dört yıldızlı bir set kazanma şansınız var. Zaten beş ve altıncı yıldızlı setler gayet güzel oluyor. O yüzden on üçüncü bölüm altında kesinlikle set kasmayın. E, enerjinizi ve gümüşünüzü boş yere harcamayın arkadaşlar. Zaten oyunun verdiği günlüklerden güzel setler olacaktır. Onlarla da idare edebilirsiniz. Evet, klana girmeli miyim sorusuna arkadaşlar. Zaten oyun size vazifelerde, hatta şurada göstereyim. Evet, klan etkinliğinin etkinliği için bir günde üç yıldız kazanın vazifesi gelecek. Klan vazifesi. Bu klan vazifesi geldiğinde zaten ister istemez bir klana girmek zorunda kalacaksınız. Onun için size uygun olan klanı tercih edin. E, çünkü yeni başlayanlar için e, örnek veriyorum, zor boss'u kesen bir klanda hiçbir şekilde ödül alamayacaksınızdır. Çünkü hasarınız yetmeyecektir. O yüzden yüksek klanlara değil de böyle yeni başlayanlar için uygun klanlara girmeyi tercih edin. O klanlarda sizin için daha güzel e, sandıklar kazana, kazanabilirsiniz. E, o yüzden dediğim gibi vazifeye geldiğinde zaten ister istemez klana gireceksiniz. İlerleyen zamanlarda da zaten klan hasarınızı nasıl yükseltirsiniz onunla ilgili de video hazırlayacağım sizlere. Şu an için zaten herhangi bir klana girin ve günlük görevlerinizi klanda yaparak vazifenizi devam edebilirsiniz. Evet, ustalık konusuna gelecek olursak arkadaşlar, başlangıç kahramanınızı seferde yem kasacağınız kahramanınızın ustalığını cevherle kasabilir, açabilirsiniz. Çünkü Minotaur'un labirentinin on beşinci bölümünü yapamayacağınız için enerji açısından size zararlı olacaktır. O yüzden buraya sekiz yüz cevher biriktirip buradan ustalığını açabilirsiniz. İkinci olarak sonraki kahramanlarınızın Ustalığını arkadaşlar Minotaur'un labirentinin on beşinci bölümünde açmanızı tavsiye ederim. Çünkü on beşinci bölüme geldiğinizde artık on beşinci bölümü yapmaya başladığınızda hiçbir şekilde e, cevherlerinizi ustalık için harcamayın. Çünkü burada hem X P olarak hem gümüş olarak hem de e, cevher olarak e, enerji olarak daha kârda olacaksınız. Örnek veriyorum, sekiz yüz cevhere alacağınız enerjiyle ustalığı fazlasıyla açarsınız. Aynı zamanda yanınıza e, gümüş ve kazanmış olacaksınız. Aynı zamanda X P de kazanmış olacaksınız. O yüzden dediğim gibi vaktiniz varsa ustalığını Minotaur'un on beşinci bölümünde yapmaya özen gösterin. Onun dışında dediğim gibi yeni başlayan e, kahramanlarda da mücevher de açabilirsiniz. Arkadaşlar referans programı denilen yere girdiğiniz zaman burada referans edinin yerde başka bir telefonu, kendi telefonunuzda bu olmuyor maalesef, başka bir telefona WhatsApp üzerinden veya diğer e, mesajlaşma şeklinde gönderebilirsiniz linkinizi. Bu linkle de indirdiğinizde referans hesabınızı oluşturuyorsunuz. Yalnız referans hesaplarınızı oluşturmanızı önermem başta, çünkü bir kırk kırk beş levele kadar gelin. Burada zaten e, ödülleri almanız şu an için hiçbir şey fark etmez. Zaten ilk başladığınız için otuz beş levele kadar bir enerji şeyiniz olmayacak, e, ihtiyacınız. Ama ihtiyacınız olduğu zaman dediğim gibi buradan başka bir telefona yükleyerek referans hesabını açtığınızda oraya da günlük girişlerinizi, günlük ödüllerinizi yaparak e, kasabilirsiniz kendiniz. Dilerseniz bir arkadaşınız varsa da o arkadaşınızla oynatabilirsiniz oyunu. Dediğim gibi bu şekilde de buradan yararlanabilirsiniz. Onun dışında bunlar da e, ellinci seviyeye geldiğinde sarı taş veriyor, kitap veriyor kırkıncı seviyede, otuzuncu seviyede mor taş veriyor. Bunu üç kez, üç kez yaparsanız da ekstra bir tane sarı taş olacaktır. Arkadaşlar mücadeleleri yapmalısınız. Özellikle kitaplar vesaire e, taşlardan alırsınız. Kalıntılarda falan kuşanmak istiyor. Kalıntıları kuşanmanızı istiyor. E, kalıntılarda falan kuşanırsınız. E, buradaki görevleri de yapmanız için daha iyi olacaktır. Evet, en can alıcı ve son soruya geldik arkadaşlar. Kesinlikle kitaplarınızı boş yere harcamayın. Bununla ilgili daha önce videoda da söylemiştim. Kitapların nasıl kullanılması gerektiğine dair videom var. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar oyun içerisinde hesabınızın şifresini kesinlikle kimseye vermeyin. Elinizde ikinci bir e, kahraman olmadan, yani efsanevi kahraman, epik kahramanları kesinlikle yemlemeyin ikincisi olmadan. Ee, arkadaşlar bir de son olarak genel sohbet yerinde kesinlikle küfürlü, argolu kelimeler kullanmayın. Çünkü bu oyunda e, çoğunlukla hep yüksek yetişkin insanlar oynuyor. Yani on sekiz yaş üzeri kişiler oynuyor. O yüzden dediğim gibi kesinlikle küfür, argo kelimeler kullanmamaya dikkat edin. Onun dışında da son olarak şu ortada çıkan e, butonuma da kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, evde kalın, hoşça kalın.